Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Dof Robotik'e tekrar yeniden bakacağız. S P K'dan onaylı izahnamesi geldikten sonra tabii ki rakamlarda değişmeler oldu arkadaşlar. Revizeye gidildi diyebiliriz. Şimdi son haliyle bakalım ve başka bir tane kağıt ile lot sayısı yakın olan Çağdaş Cam'la karşılaştıracağız arkadaşlar. Çağdaş Cam'ın kırk iki milyon lotu var. Bunda kırk beş milyon lotu var arkadaşlar. Çağdaş Cam kırk iki milyon lotla yirmi liradan halka arz oldu. Bu kağıdımız arkadaşlar kırk beş milyon lotla lot sayısı yakın kırk beş liradan halka arz oldu. Yani Çağdaş Cam'ın halka arz fiyatının iki buçuk katı neredeyse halka arz fiyatı var bunun arkadaşlar. Peki hangisi kıymetli, daha kıymetli bir şirket olarak görülüyor dersek Çağdaş Cam'a baktığımız zaman arkadaşlar e, öz kaynaklarında üç milyar yedi yüz seksen dört milyonluk bir şirket değeri var. Öz değeri var Çağdaş Cam'ın. üç milyar yedi yüz seksen dört milyon ve bu şirket arkadaşlar halka arz kırk iki milyon lot ile sekiz yüz kırk milyon para aldı halka arz sonucu. Yani şirket kendi ederi bak üç milyar yedi yüz seksen dört milyon, şirketin ederinin neredeyse dörtte biri kadar bir şey aldı. Zaten şirketi şeye koyduğun zaman yüzde yirmi beşini ben buraya katıyorum dese dörtte bir oluyor değil mi? He, yani sekiz yüz kırk milyon para aldı bu şirket arkadaşlar. E, şimdi bu kağıda baktığımız zaman üç milyar yedi yüz seksen dört milyon. Muazzam da bir şirket değeri var. Bu şirketin şirket değeri de dört yüz dört milyon. bir milyar bile yok şirket değeri. kırk beş liradan halka arz oluyor arkadaşlar. E, kırk beş milyon lot ile şimdik şirketlere baktığımız zaman gidişatına bakalım yani. Şirketimizin arkadaşlar öz kaynakları aşağıda gün gün yükseliş gösteriyor. Daha önceki S P K onaysız izahnamesinde rakamlar daha karışıktı. Dediğim gibi birazcık revize edilmiş görülüyor. Burada spefi şey olarak iki kat artarak gidiyor görülüyor arkadaşlar. iki bin yirmi ikide yetmiş sekiz milyon öz kaynağı varken iki bin yirmi üçte yüz yetmiş iki milyona çıkarmış. İki katını geçmiş neredeyse. iki bin yirmi dörtte yüz yetmiş iki milyondan üç yüz kırk milyona çıkarmış arkadaşlar. Yine iki kat yapmış diyebiliriz. iki bin yirmi beşte de arkadaşlar yine arttıracak mı arttırmayacak mı? Önümüzdeki iki çeyreği gözetleyeceğiz. Yani baktığımızda şirketimiz öz kaynaklarını, şirketin öz değerini ikiye katlayarak geliyor. Toplam varlıklarında da aynı keza arkadaşlar. Toplam varlıklarını da arttırarak dört yüz on altı milyondan sekiz yüz yirmi üç milyona, sekiz yüz yirmi üç milyondan bir milyon dört yüz yetmiş beş milyona çıkarmış. bir milyon dört yüz yetmiş beş milyondan bir milyon altı yüz yetmiş dört milyona çıkarmış.
E, iki bin yirmi beşin iki çeyreğinde, iki çeyrek daha geçtiğinde artık onu da ikiye katlayacak mı bakacağız. Yani şirketin şeyine baktığımız zaman e, sene sene böyle büyümeye gittiğini görebiliyoruz. Fakat şirketin arkadaşlar kısa ve uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımızda onlar da yükselmekte. Yani şirketin borçluluğu da yükseliyor. Toplam varlıkları bir milyar altı yüz yetmiş dört milyon. E, borçlarını çıktığımız zaman arkadaşlar dört yüz dört milyon kalıyor şirketin öz ederi arkadaşlar. dört yüz dört milyonluk bir şirketi e, iki milyar para alacak. Yani dört kere beş yirmi. Şirketin ederinin beş katı para almış olacak halka arzdan arkadaşlar. Şirketin ederinin beş katı. Peki Çağdaş Cam'a baktığımızda şirketin ederinin beş katı fazla para alabilmiş mi? Alamamış arkadaşlar. üç milyar yedi yüz seksen dört milyon var. sekiz yüz kırk milyon almış. Yani bu da şirketin dörtte biri kadar para almış diyebiliriz arkadaşlar. Şirketin ederinin dörtte biri kadar para almış. Ötekisi şirketin ederinin beş katı fazla para alıyor. Bu dörtte biri kadar alıyor. yirmi liradan halka arz oldu kağıdımız. Diğer kağıdımız kırk beş liradan halka arz oluyor arkadaşlar. Aradaki fiyat uçurumunu görebilirsiniz diye söylüyorum ha. Aynı zamanda Çağdaş Cam'ın şeyine baktığımız zaman, toplam varlıklarına baktığımız zaman bu şirketimizde de geçmiş üç yıllık performansı bunun da aynı. ikiye katlayarak gelmiş. Sadece bu iki bin yirmi beşin altı aylık performansında yine karlılık yapsa da ikiye katlayamadı ama e, gelecek olan iki çeyreğine bakacağız. Borçlarına baktığımızda borçlarında da gerileme var. bir milyar yüz kırk altı milyondan bir milyar kırk üç milyona inmiş borcu arkadaşlar. Şirketin öz kaynağında çoğalma varken şirketin borçlarında azalma var. Bu önemli bakın. Şirketin değerinde çoğalma var, borcunda azalma var. Bu pozitif bir olay. Ama bu kağıdımızda öyle değil arkadaşlar. Şirketin değeri artarken şirketin borçları da aynı derecede artmaya devam ediyor arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülüğüne bakalım. <laughs> iki bin yirmi ikide seksen altı milyonmuş, iki yüz yirmi beş milyona çıkmış iki bin yirmi üçte. iki bin iki yüz yirmi beş milyondan iki bin yirmi dörtte beş yüz doksan iki milyona çıkmış. iki bin yirmi beşte yedi yüz on milyona çıkmış. Kısa vadeli yükümlülüğü. Uzun vadeli yükümlülüğü iki yüz elli bir milyondan dört yüz yirmi sekiz milyona çıkmış. Sonra beş yüz kırk üç milyona çıkmış. beş yüz elli sekiz milyona çıkmış. Yani baktığımızda arkadaşlar kısa ve uzun vadeli yükümlülükleri bayağı çok arkadaşlar şirketimizin. Buna nazaran da dediğim gibi <clears throat> toplamda bir milyar iki yüz milyona falan geliyor ki o e, toplam bir milyar iki yüz milyonu bir milyar altı yüz yetmiş dörtten çıkınca buraya dört yüz dört kalıyor. Yani şirketin borcu çok yüksek bir borcu oranı var. Buna nazaran da arkadaşlar şirketin ederinin iki milyar para alarak şirketin ederinde beş katı para alacak ama e, şurada Çağdaş Cam şirketinin dörtte biri kadar bir e, para ile start almış yirmi liralık fiyatla arkadaşlar. Tamam. Şirketin dörtte biri kadar para almış. yirmi lira ile start almış. Aynı kırk iki milyon lotla. Bu da arkadaşlar şirketin ederinin beş katı para ile kırk beş liradan halka arz olarak şirketin ederinin beş katı alacak arkadaşlar. Yani şirketin şeyine baktığımız zaman ederinin çok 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 üstünde. Evet, ben katılmayı düşünmüyorum. Fikir olarak arkadaşlar. Katılan arkadaşlar da inşallah şöyle bir tavan serisi yapar, kazandırır. Ama akabinde tekrar düzeltme hareketi de gelebilir arkadaşlar şirketimizden. Evet. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. İkisini birbirine kıyasladım ki çünkü lot sayısı birbirine çok yakındı arkadaşlar. Ama şirket değeri olarak Çağdaş Cam bu şirketten çok büyük bir şirket olmasına rağmen yarısından daha az rakama halka arz oldu. Şirketin ederinin dörtte biri kadar para aldı. bir milyar bile almamışken bu şirket arkadaşlar dört yüz dört milyonluk öz sermayesi olan bir şirket ederinin beş katı olan iki milyar para ile start alacak. Pahalı bir kağıt. Ee, herkes tabii ki şey, ben katılmayı düşünmüyorum ee, halka arza. İnşallah tavan serisi yapar. Katılan arkadaşlara bol bereketli olur arkadaşlar. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.